Merhaba arkadaşlar, 2 Haziran KTT çözümlerinizi yapıyorum. Hemen birinci soruya baktığınızda KÇÇ sorusu. SAB tuzunun KÇÇ'sini vermiş, yani çözünürlük çarpımını vermiş. Çözünen madde molünü vermiş, hacmini soruyor. Bunun için ne yapacaksınız? Hemen bu tuzu iyonlaştıracaksınız. AB tuzu az çözünen bir tuzmuş. Çift yönlü okla iyonlaştırmasını yapıyorum. Çözünürlük değeri bilinmiyor. AA kadar olsun dedim. İyon derişimleri çarpımı biliniyor. Yani A karenin sayısal değeri biliniyor. 10 üzeri eksi 12'ymiş. Buradan A'nın sayısal değeri yani çözünürlük değeri 10 üzeri eksi 6 molar gelir. Molaritesi bu maddemin. Molü 5 çarpı 10 üzeri eksi 7. Hacmi nedir diye soruluyor. Molarite mol bölü litreden buradan hacminin 0,5 olduğunu litre birimiyle mililitre birimiyle 500 mililitre olacağını hacmin görüyoruz. Cevap Denizli oluyor birinci soruda. İkinci soruya baktık. Sodyum karbonatla baryum klorürü karıştıracağız. İyon derişimleri çarpımı acaba KC'den büyük mü diye soruluyor. Bunun için hemen karıştırma sorularında iyonlaştırma yapıp çökmeye meyilli iyonları belirliyorduk. Sodyum karbonattan karbonatları alacağız. Sodyum karbonattan karbonatları görmemiz yeterli. Ama sodyumu da görelim. Sodyumla alakalı da bir şey soruluyor çünkü. 2 molde sodyum iyonu salındı ortama dedim. Baryum klorürü iyonlaştırıyorum hemen. Baryum klorür attım suya. Baryum artı 2. 2 klor eksi şeklinde baryum klorürün iyonlarını da gördüm. Hemen molarite hacimden gidiyorduk. Yani mol sayısından gidiyorduk. Molaritesi 10 üzeri eksi 3, hacmi 10 üzeri eksi 1 sodyum karbonatın. Mol sayısı 10 üzeri eksi 4 mol diyorum. Hemen iyonlarımın mollerine gittim. 10 üzeri eksi 4 mol bundan. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bundan var ortamda dedim. Hemen baryum klorürün molaritesi çarpı hacmi 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 1'den 10 üzeri eksi 5 mol 10 üzeri eksi 5 mol 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol de bundan var elimde diyorum. İyonlarımın mollerini buldum. Molariteleri çarpımı soruluyor baryumla karbonatın. Baryumla karbonatı hemen alıyorum. Mol bölü litre diyerek molaritelerini buluyorum. 10 üzeri eksi 4 baryumun molü, karbonatın molü özür dilerim. Karbonatın molü 10 üzeri eksi 4. Hacmi iki çözeltiyi karıştırdım. Toplam hacim diyeyim. Yani 200 mililitre diyeyim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 litre. Bu karbonatın molaritesi çarpı baryumun molaritesini yazacağım. Molü 10 üzeri eksi 5. Hacmi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 yine karışımın toplam hacmi.
Dediğim zaman 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 7. Bakıyorum bunun sayısal değerine. Hakikaten KC 10 üzeri eksi 9'lu bir şey büyük geldi diyorum. Birinci öncülü alıyorum. Sodyumun derişimi soruluyor. Sodyum nerede? Şurada. Molünü biliyorum. Mol bölü litre diyerek 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 diyerek derişimini hesaplıyorum hemen. 10 üzeri eksi 3 geliyor. Derişimi ikinci öncülünde doğru olduğunu söylüyorum. Karbonatın derişimi 4,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Karbonat 10 üzeri eksi 4 molü bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 hacmi, değil mi? 1 bölü 2'li bir şey gelmeli. 4,5'lu bir şey gelmez buradan. 1 ile 2'nin doğru olduğunu söylüyorum ikinci sorumda. Üçüncü soruma bakıyorum hemen. Üçüncü soruma bakıyorum hemen. Bu sefer bana iyonlarımın derişimleri grafikte verilmiş. Böyle bir grafik gördüğümüz zaman hemen formülünü yazacaktık bileşiğimizin. X'ten 2 tane salınıyor ortama, Y'den bir tane salınıyor ortama. Hemen gördüm. Bunu iyonlaştırıyorum. İyon derişimlerini görüyorum. Gördüm. Tuzun formülü X2Y'dir dedim. Tuzun çözünürlüğü hemen bana Y eksi 2'yi vermiş, 10 üzeri eksi 5 molar olarak vermiş. Maddemin derişimi de 10 üzeri eksi 5 molardır. Çözünürlük miktarı 10 üzeri eksi 5'tir. İkinci öncülünde doğru olduğunu söyledim. Çözünürlük çarpımı soruluyor. Bu 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Yani iyon derişimleri çarpımı soruluyor bana. X'in derişiminin karesi, yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi çarpı y'nin derişimi. Benim KC iyon derişimleri çarpımı olacak. 4 çarpı 10 üzeri eksi 15. 15 gibi bir şey gelmeli. 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 değil. 1 ile 2'nin doğru olduğunu söylemeliydiniz bu soruda da. Dördüncü soruya baktık hemen. Dördüncü soru. İyonik bir katıymış. Gümüş fosfat. Hangisinde en az çözünür? Burada da ortak iyon arayacağız. Ortak iyon çözünürlüğü azaltırdı. Hangisinden daha çok ortak iyon gelirse onda çözünürlüğü en az olacak. Saf suda ortak iyon yok. 0,1 NaCl'de ortak iyon yok. Gümüşle fosfat iyonları arayacağız. Eledim. 0,1 gümüş gelecek buradan ortak iyon olarak. Buradan 0,1 iyon geldi ortak iyon.
Buradan fosfattan 0,1 molar geldi. Buradan da ortak iyon 0,1 molar geldi. Buradan 0,2 çarpı gümüş, yani 0,2 molar ortak iyon geliyor. Ortak iyon ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar az arkadaşlar demiştik. Beşinci soruya baktık. KÇÇ'yi değiştiren tek faktör kimdi? Sıcaklıktı. Buradan yürüyebilirdiniz bu soruda. KÇÇ'nin değişmesini istiyorum. Sıcaklığı arayacağım. Diğerleri sabit sıcaklık olduğu için yalnız bir alıyorum bu soruda. Hemen 6. soruya baktık. Karıştıracağız. Çökmeye başlaması için iyon derişimleri çarpımı KÇÇ eşit olmalıydı hatırlarsanız. Onu yapacağım şimdi. Magnezyum klorun iyonlarını görüyorum. Magnezyum artı 2 klor eksi. İyon yüklerini de yazdım. Sudkostiğin iyonlarını görüyorum hemen. Sodyum artı OH eksi. Kimler çökmeye meyilliymiş? Magnezyumla hidroksitler. Magnezyumla hidroksitleri alacağım, çöktürteceğim. Hadi bakalım. Magnezyumlarla hidroksitler birleşecek, çökelek oluşturacaklarmış. Mg, OH 2 oluşturacaklar. Bunun iki tane olduğunu da yazmalıyım. KÇÇ'yi nasıl yazarım? Magnezyum derişimiyle OH derişiminin karesi benim KÇÇ ifadem olacak. Eğer bu iyon derişimleri çarpımı KÇÇ eşitse çökmeye başlama sınırındayım diyeceğim. Magnezyum iyon molüne geçiş yapayım. 0,2 V'dir molü dedim. OH iyon molü X, N, XV'dir dedim. Mollerini buldum. Mol bölü litreden molaritelerini bulacağım. 0,2 V bölü karıştırdım. Toplam 2V'deyim. Çarpı dedim. OH derişim XV bölü 2V'dir diyorum. Karesini alıyorum. Eşittir KCC diyeceğim. 25 çarpı 10 üzeri eksi 11 olarak yazayım burayı. Şunlar gitti. 0,1 çarpı x kare bölü 4 eşittir 25 çarpı 10 üzeri eksi 11. Evet. Bunu bu tarafa aldığım zaman Eksi 10 olacak burası. 25'e 4'ü çarptığımda 100 çarpı 10 üzeri eksi 10. X kare olacak. X kare 100 çarpı 10 üzeri eksi 10. X ne gelecek buradan? 10 çarpı 10 üzeri eksi 5'ten 10 üzeri eksi 4 gelecek. 10 üzeri eksi 4 olmalı. X'in derişimi. Geçtim. Evet, bu soruya bakalım ne diyor. Evet, bu bir titrasyon sorusu. Asidik ortama baz ekliyormuşuz. Asidin kim olduğu ve derişimi soruluyor bana. Hemen pH'in 7 olduğu noktaya gidin demiştim bu tarz sorularda. Ve şunu yapın. H artı molü OH eksi molüne eşit olmalı pH'in 7 olduğu noktada. Molaritesini bilmiyorum asitimin. Hacmi 20 mililitreymiş. Yani 0,1000'e böldüğüm zaman 0,2 litre. Tesir değerliğini de bilmiyorum. Evet, bazımın molaritesi 0,25'miş. Hacmi 40 yani 0,04. Tesir değerliği 1'dir dedim. Buradan deneyerek yapabilirim aslında. 25 çarpı 400, 100 çarpı 10 üzeri eksi 4 bu taraf geldi. Yani 10 üzeri eksi 2 mi geliyor bu taraf? 10 üzeri eksi 2 geliyor. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 var elimde benim. Evet. Adana'ya baktığımda tesir değerliği 1. Derişim 0,25 olsaydı 0,25 çarpı 2 0,5'li bir şey gelecekti. Ama 10 üzeri eksi 2 arıyorum. Adana değildir benim cevabım dedim. 0,25 derişim. Tesir değerliği 2 0,5. 0,5 ile 2'yi çarptığım zaman 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Evet, 10 üzeri eksi 2 eşittir. Benim asitim 2 değerlikli. Molaritem 0,25 olduğu takdirde şıklardan buluyorum arkadaşlar. Buraya eşitlenir. 0,25 ile 2'yi çarptım 0,5. 0,5 ile 2'yi çarptım 1. 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 2 eşitlendi gördüğünüz üzere. Aradığım benim Bursa'dır diyebilirsiniz. 8. soruya baktık hemen. POH değerlerinin hangisi gibi olur? pH değerlerine bakalım. POH ters orantılıdır diyelim. Evet, pH'ın buradan Ya da asitik ortama asit ekliyorsun. pH'ı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'den 2 gibi bir şey gelecek diyelim. Buradan da pH'ı 1 eksi logaritmasını aldığım zaman pH'ın 0 olduğunu görüyorum. 2 ile 1'i, 2 pH'i 2 olanla 0 olanı karıştırdığım zaman 1 olan gibi bir yerde buluşacaklar. pH değeri azalacak. pOH artar madem demelisiniz. Saf su eklediğim zaman asitik ortama nötr ekliyorum. Yani pH'i 7 olan ekliyorum. pH ne olacak? Ortada bir yerde olacak. pH artacak. pH artarsa pOH azalır demelisiniz. Hemen asidik ortamdayım. Baz ekliyorum. Baz eklediğim zaman ne olacak? pH yine artacak. pH artarsa pOH azalır. Cevap Denizli gelir. 9. soruya baktık hemen. Asit çözeltisinin %0,1'i iyonlaşıyor. Buna göre hangileri doğrudur diye bir soru. Hemen asitimi atıyorum. Zayıf asit olduğunu biliyorum. Çok az iyonlaşıyormuş çünkü. Atıyorum suya, iyonlaştırıyorum. H artı CH3 COO eksi. 0,1 molarla başlıyorum başlangıçta. %0,1'i iyonlaşıyormuş. 0,1'in %0,1'i kaçtır acaba? 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 4 mü? 10 üzeri eksi 4. 10 üzeri eksi 4 iyonlaşıyormuş. Çok az iyonlaştı gördüğünüz üzere. Bu iyonlaşanı ihmal ederiz ve dengeye ulaşırız demiştik zayıf asit bazlarda. Ne sorarsa sorsun artık cevaplandırabiliriz. H artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 4'tür. Geldi. pH 4 gelir. Eksi logaritmasını aldığınız zaman pH 4 gelir. pOH ikisinin toplamı 25 derecedeyim. 10 olacaktır. pOH 4 değil. Ka'yı hemen yazalım. Ürün derişimi bölü giren derişimi dengeye yazalım. 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 10 üzeri eksi 1'den 10 üzeri eksi 7 gibi bir şey gelecek arkadaşlar Ka. 10 üzeri eksi 8 değil. Yalnız birin doğru olduğunu söylemeliydiniz bu soruda da. Hemen başka bir soru. Formik asitin pH'ı soruluyor. Yine zayıf asit olduğu söylenmiş. HCO diye iyonlaştırdım. Çift yönlü okla. Bir tane H salınıyor. CO'lu bileşiklerde CO sayısı kadar H salındığını söylemiştik. Dedik. 0,5 molarla başladım. Ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum. A kadar iyonlaşsın, A oluşsun, A oluşsun diyerek iyonlaşanı ihmal ederek dengeye ulaşıyorum. Dengedeyim. Ka yazabilir haldeyim. Ka A kare bölü 0,5 gelir. Bunun da sayısal değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 verilmiş. Buradan A kare 0,5 ile 2 çarptığımız zaman 1 gelecektir. 10 üzeri eksi 4 ise A kare. A dediğim 10 üzeri eksi 2 gelir. A dediğim neydi? H artıydı. 10 üzeri eksi 2 ise pH nedir? 2'dir derdik. pH'nin 2 olduğunu söyledik bu soruda da. Hemen bir diğer soruya baktım. 10 üzeri eksi 7 mol H artı içeren oda koşullarındaki çözelti ile ilgili. Molaritesini bulayım hemen H artının. Molü 10 üzeri eksi 7. Hacmi 10 üzeri eksi 1 litre. Molaritesi 10 üzeri eksi 6 gelir. pH ne gelir arkadaşlar? 6 gelir. Eksi logaritmasını aldığınız zaman 6 gelecek. pH'i 6 olan bir çözelti kırmızı yapar turnusol kağıdını. pH'i 6 ise pOH'ı 8 olur, oda koşullarında çalışıyorum. H artı iyon derişiminin zaten 10 üzeri eksi 6 olduğunu söyledik. Cevap Edirne geldi bu soruda da. 12. soruya baktım hemen. HCl çözeltisinin magnezyumla tepkimesi gerçekleşiyor. Ne kadar hidrojen gazı çıkar diye bir soru. pH'i 1 ise HCl'min H artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 1'dir. Yani maddemin derişimi 10 üzeri eksi 1. Hacmi 10 litre. Molünü bulabilirim. Molü buradan ne gelir? 1 gelir. 1 mol bundan varmış elinde. 0,5 mol magnezyum kullanırım madem. 0,5 mol H2 oluştururum. 0,5 mol H2 normal koşullarda 11,2 litredir. Konjügelik.
Asit baz reaksiyonları olarak gerçekleşiyordu konjüge reaksiyonlar. Birinci tepkimede OH, ikinci tepkimede flor bazik özellik gösteriyor. Hemen bakalım. Birinci konjüge çiftim, ikinci konjüge çiftim olarak çiftlerimi belirledim. Hidrojeni fazla olanı asit, az olana baz dedim. Asit, baz. Birinci tepkimede OH baziktir. Evet, doğru. İkinci tepkimeye bakıyorum hemen. Birinci çiftim, ikinci çiftim. Asittir, bazdır. Asittir, bazdır dedim. F bazik özellik gösteriyor. Doğrudur dedik. Üçüncü tepkimeye de bakalım hemen arkadaşlar. Şöyle baktık. Bu bazdır. Bu asittir. Bu asittir. Bu bazdır dedik. Hidrojeni fazla olana asit, az olana baz diyoruz çiftlerimizden. Üçüncü tepkimede H2S proton vermiştir. H2S asit olduğu için proton verecek, H artı verecek. İkinci tepkimede HCO3 eksi H2CO3'ün konjüge asitidir. HCO3 eksi H2CO3'ün konjüge bazıdır arkadaşlar, asidi değil. Yalan olan bu. Üçüncü tepkimede HNO3 NO3'ün konjüge asitidir. HNO3 NO3'ün asitidir. Bunun da doğru olduğunu söyledik. Cevap Denizli oldu bu soruda. Evet. Bir diğer soruya baktık. 14. soru. K'sının bu olduğunu biliyorum. Her sıcaklıkta H artı OH eksi eşit 10 üzeri eksi 7 değil. Suyun endotermik çözündüğünü söyledik. Sıcaklık artabilir. Sıcaklık artarsa K'sının sayısal değeri de artar dedik. pH ile pOH 12 ise sıcaklık 25 dereceden büyüktür. 10 üzeri eksi 12 gibi bir şey gelir eksi logaritmasını aldığınız zaman. Evet, 25 dereceden büyük olduğu zaman suyun iyonlaşma denklemi şöyleydi. Isı alarak iyonlaşırdı. Hatırlayın. Sıcaklığı 25 dereceden fazla yaptığımız zaman bunlar artacak. Bunların çarpımı da artacak. Çarpımı 10 üzeri eksi 12 gibi bir şey olabilir. 25 dereceden büyüktür sıcaklık deriz bu noktada. Her sıcaklıkta pH pOH'a eşittir. Her sıcaklıkta pH pOH'a eşittir diyemem. Belki pH 6, pOH 8. Değil mi çocuklar? POH 8. İkisinin toplamları 14. Eşit gelmedi pH pOH'a. Yalnızca 2'nin doğru olduğunu söylerim. Evet. Her sıcaklıkta pH pOH'a eşittir.
Ne yapıyorsun anne?
Bekle. Video çekiyorum.
Doğruyu soruyor burada. Yalnız 2 doğru olan şıkkımız. Bu olsun. Bunu düzelttim arkadaşlar. Ve 15. soruya bakıyoruz. Hangileri yanlıştır diye verilmiş. pH'ı 4x ise pOH'ı 3x. 7x'in 14 olduğunu, x'in buradan 2 olduğunu söyler miyiz çocuklar? Buna 4x dedim. Buna 3x dedim. 4 kere 2'den bu 8 geldi. 3 kere 2'den bu 6 geldi. pH'ı 8 olan ortam baziktir. OH derişimi 10 üzeri eksi 3 müdür? 3x POH 6 yani. OH derişimi 10 üzeri eksi 6 gelir. 10 üzeri eksi 6 gelir. 10 üzeri eksi 3 değil. Bu da yanlış. K'su ikisinin çarpımı olacak. 10 üzeri eksi 14 olacak. 10 üzeri eksi 7 değil. Üçünün de yanlış olduğunu söylüyorum bu soruda da. Bu kadar şimdilik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.